Açalım. Evet, hazırız.
Nizamettin destek alayım.
Daha önce ceza yargısı yönünden yapmış olduğumuz başvuruyu suçun mağduru olmadığımız bahanesiyle reddeden AİHM, idari yargı yönünden yapmış olduğumuz başvuruyu da baromuzca iç hukuk yolları tüketilmiş olmasına rağmen iç hukuk yollarının tüketilmemesini ileri sürerek bir kez daha reddetme yoluna gitmiştir. Sözleşmeye göre bu karar kesin olup itiraza konu olamamaktadır. Daha önceki AİHM kararı sonrası yapmış olduğumuz açıklamada belirttiğimiz gibi yaptığımız başvuru sadece Said-i Nursi'nin kayıp naaşı ile ilgili olsa da başta Şeyh Said ve Seyit Rıza olmak üzere diğer kayıp mezarlar için de örnek teşkil etmesi bakımından çok önemli bir başvuruydu. Ne yazık ki AİHM tıpkı kamuoyunda Roboski davası olarak bilinen Selahattin Encü ve diğerleri Türkiye kararında olduğu gibi başvurumuzla ilgili ihlal kararı vermemek için bahane arayarak başvurumuzu bir kez daha reddetmiştir. Halbuki mahkeme başvurumuzla ilgili vereceği bir ihlal kararıyla Türkiye'nin kayıp mezarlar konusunda geçmişiyle yüzleşmesinin yolunu açabilirdi. Bu vesileyle bir kez daha merhum Said-i Nursi Kurdi'yi rahmet ve minnetle yad ediyor. Urfa Barosu olarak bu konuda gerekli girişimlerde bulunmaya devam edeceğimizi beyan ediyoruz. Basına ve kamuoyuna saygıyla duyurulur Urfa Barosu Başkanlığı.